Herkese merhaba. Hepiniz kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün günlerden çarşamba ve yarın misafirlerim var. Hemşireler buluşması yapıyoruz. Bana gelmemişlerdi. O yüzden hepsini ben de toplamak istedim. Onlar için bir hazırlık yapacağım ve bugünden başlayalım istiyorum. Aklımda belirlediğim şeyleri hemen sizlerle de paylaşacağım. Temizlik işim yok. Bugün zaten Sevinç abla bizleydi ve ev mis gibi oldu. Bir vlog arasında onu da zaten göreceksiniz. Hazırsanız başlayalım. Size hemen hızlıca yapacaklarımızı sayayım. Bugün yapacağımız tarifler arasında çikolatalı muzlu borcam pastası var. Böyle bol çikolatalı, ganajlı nefis bir borcam pastası yapalım istiyorum. Çocuklar da çok sever çocuk. <laughs> Emin misin falan dediler ama benim için sorun yok, getirebilirsiniz dedim. Bilmiyorum bakalım getirecekler mi getirmeyecekler mi. Çocuklar gelirse onlar da sever diye düşünerek böyle bir çikolatalı borcam pastası yapmaya karar verdim. Kavala kurabiyesi yapacağım. İlk kez yapacağım bu arada evlendiğimden beri. Onun dışında bu akşam eğer ki çok geç olmazsa böreklerimi sarıp dolaba atacağım. Gül böreği yapmayı düşünüyorum. Dondurucumda hem pırasa, ıspanak vardı. Bir de ekstradan lor aldım. Onlarla güzelce sarıp dolaba kaldırırım. Hem şekilde yarın da arpa şehriyeli tavuklu yoğurtlu salata yapacağım. Güzel olur bence. Farklı olsun, böyle yoğurtlu, sarımsaklı yoğurtlu böyle güzel gelir. Evet, şimdilik 4 tane tarif var aklımda. O zaman hepinize iyi seyirler. Umarım keyif alırsınız. Evet, ilk aşamamız pastamızın kekiyle başlıyoruz. Şimdi kakaolu bir kek hazırlayacağız. Kek karışımı. Bir tanesini sıvılar için bardaklarımın, bir tanesini de böyle katılar için kullanacağım. Malzemelerin tamamını açıklama kısmına eklerim sizin için. Öncelikle 3 tane yumurtayı kırıyorum. Üzerine 1 su bardağı şekeri aldım ve köpük köpük olana kadar çırpacağız. Buradan sonrasında artık çırpıcıyla devam edeceğim. Yarım su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı süt. Sadece malzemeler karışacak kadar karıştırıyorum. 2 yemek kaşığı kakaom var. 1 paket kabartma tozu ve vanilin. Bu arada fırınımı da 180 dereceye açıyorum alt üst ayarda. 2 su bardağı da un ekleyeceğiz yavaş yavaş. Bakın şöyle bir hamurumuz oldu. Bu arada sizinle görüşmediğimiz arada kendime şu yakışıklı borcamlardan aldım. Bu borcamları çok beğeniyordum. Biliyorsunuz ki en sonki hazırlığımdan hatırlayanlar vardır. Borcamım tam sığmadığı için benim diğeri klasik dikdörtgen borcam, o bence çoğumuzun evinde vardır. O dik, yani direkt bu şekilde girmediği için ben onu yan sokuyordum. Yan soktuğum için bir tarafı, arka kısmı, şu kısmı daha çok pişiyordu. Döndürmem gerekiyor. Döndürdüğüm zaman zaten kabarıklığı sönüyordu direkt. Şimdi bunu bir Şimdi hamurumu güzelce boşaltıyorum.
Şimdi kekimiz pişerken biz de o arada muhallebimizi hazırlayalım. Klasik bir muhallebi yapıyorum. 1 litre süt, 1 su bardağı şeker, 2,5 yemek kaşığı buğday nişastası ve 2 tepeleme kaşık da un var. Bir tane de yumurta sarısı ekliyorum. Alalım muhallebimizi ocağa. Piştikten sonra içerisine bir paket vanilin ve bir yemek kaşığı tereyağı ekleyeceğiz. Bakar mısınız nasıl güzel kabarmış. İşte düzgünce girse hepsi böyle güzel olacak normalde. Ay bunu şimdi nasıl bölsem onu düşünüyorum. 3'e böleceğim. Şimdi şöyle ilk sıcağı geçtikten sonra bunu yarım su bardağından biraz fazla sütle ıslatıyorum. Kızım. Ne oldu balım? Süt mü içeceksin sen? Üzerine muz dilimleri yerleştiriyorum. Şimdi şöyle bir tane minik muzum vardı. Onu da böyle birazcık onlara boyut uysun diye yan yan kesip ekledim. Muhallebim de ilk sıcağını geçirdi. Muzların üzerine bunu geçireceğim şimdi. Ne eklemeyi unuttum? <laughs> Muhallebiye vanilya ve tereyağını eklemeyi unuttum. Neyse, kalorisi bir tık daha az olacak <laughs> artık, yapacak bir şey yok. Umarım lezzetine çok değişiklik olmaz. Zaten hamurunda vanilya var da tereyağı için bir tık böyle endişelendim. Keserken falan şey olur mu ama herhalde olmaz. Daha akışkan olabilirdi belki yağ olduğunda. Dolaba atacak kadar soğumamış yani, altı daha çok sıcak. Dolapta çatlamasın diye şimdi korkumdan. Buraya koydum. Birazcık oda ısısına gelsin, ondan sonra dolaba koyacağım. Ganajı zaten en son yaparız. Akşam bile yapabilirim. O sıkıntı yok. Hani iyice güzelce donsun da. Bu dururken kavala kurabiyemizi yapacağız. Saatim daha 3. Bir saate kadar onu da hallederiz. Ve sıra geldi kavala kurabiyemizin yapımına. Bunun için çiğ badem kullanacağız. 1 su bardağı kadar çiğ badem. Direkt ölçüleri yine açıklama kısmına bakarak oradan ulaşabilirsiniz. Ben hemen 1 su bardağı kadar bademi bıçakla güzelce kıyıyorum.
Bademlerimi, bir su bardağı kadar bademi tavama aldım. Ve bunu şu ortada şöyle 5-6 dakika güzelce kavuruyorum. Şimdi bir su bardağı unumu da ekliyorum aynı bardakla. Kısık ateşte kavuracağım. Unu yakmayacağız. Kokusu çıkana kadar kavuracağız. Şöyle size de yakından göstereyim. Zaten o kadar güzel kokular gelmeye başlıyor ki direkt anlıyorsunuz. Altını kapatıp hemen balkona alıyorum soğuması için. Şimdi geldik kurabiyemizin hamuruna. 250 gram tuzsuz tereyağı ya da margarin. Ben tereyağı kullanacağım. Oda ısısına getirmiştim. Şimdi buradan bilekliğimi çıkarayım. Malzemeleri koyup direkt yoğuracağım. İçine bir su bardağından bir parmak eksik pudra şekeri koydum. Yarım su bardağı sıvı yağımı. Bir tane yumurta, vanilin, kabartma tozu. Bunları bir yoğurup sonra unlu karışımımı ekleyeceğim. Arkasından tabii ki unu ilave edeceğiz. Önce bir malzemeleri güzelce iç içe geçirelim. Şöyle hamuru güzelce toparlayayım, göstereyim size. Bakın. Bir hamurumuz oldu. Fazla oynamıyorum. Şimdi hemen yapıma geçiyorum. Ve iki tepsi kavala kurabiyemiz hazır. Şimdi hemen fırına gönderiyorum. Yerine de koyalım. Biraz alt üst yaparız. Tatam, kurabiyelerim hazır. Şunların güzelliğine bakar mısınız? Fırını ısıttığım için de biliyorsunuz benim fırınım tabii ki hızlı pişirdiği için bir 20 dakikada falan pişti. Siz yine fırınınızın ayarına göre bakarsınız. Bunlar bir tık daha altları kızaranlar. Bunlar bizde kalsın. Şunlar misafirler için bayağı da çıktı bu arada. 30 bu tepside, 20 de bu tepside, toplamda 50 tane çıktı. Yani birkaç tane daha vardı. Onlar mesela minikleri falan saymadım. Toplam 50 tane kurabiyemiz oluyor. İkişer taneden koysanız bile 25 kişiye yine yetecek bir kurabiye tarifi oldu. Birazcık soğuduktan sonra üzerlerine pudra şekeri serpeceğim. Şu an üçüncüye kart hatası veriyor resmen.
Neyse, şimdi bir tane tepsimi bakın bolca pudra şekeriyle buladım. Çok güzel, tadına baktım az önce ve gerçekten bir taneyle yetinemiyorsunuz. Şöyle göstereyim size. Hatta bir tanesinde iç kısmını göstereyim. Kıtır kıtır. Çok güzel, ağızda dağılan çok nefis bir kurabiye ve o kadar hafif ki bildiğiniz şekerini veren şey üzerine koyduğumuz pudra şekeri. İçinde de var ama çok hafif yapıyor ki tatlıyı. Kesinlikle denemelisiniz. İki tepsi kavala kurabiyemiz hazır. Şimdi saat 10. Nasıl ağırlık çöktü anlatamam size. Yemeği de yedik ya. O yüzden börekleri yarına bırakacağım. Zaten yarına başka bir şeyimiz kalmadı. Böreklerle şey yapacağım sadece salatayı. Sadece onları zaman ayırırım diye düşündüm. O yüzden onları böreği bugünden yapmayacağım. Normalde şunun için yapmak istiyordum. Dondurucuya atarak pişirdiğimde daha lezzetli geliyor bana börek. Daha da kremamı ısıtacağım. Şimdi çikolataları kırıp ekleyeceğim. Pastanın üzeri için. Ve çikolatam hazır. Güzelce erittim içerisinde ve pastamın üzerine gezdiriyorum. Of, şunun güzelliğine bakar mısınız? Arası muzlu, muhallebili, çikolata soslu. Harika gözüküyor. Son aşamayı da yarın yaparız. Dilimleyip üzerlerine kalan sütlü çikolatadan rendeleyeceğim. Böyle görüntü olarak çikolatalı parçaları olacak. Gerçekten güzel gözüküyor. Şimdi tatlımızı dolaba atıyorum. Bana da şimdilik iyi geceler. Yarın kaldığımız yerden devam ederiz. Günaydın. Herkes için şahane bir gün olsun. Burak gitti. Hemen duşa girdim. Saatim şu anda 12 oldu. Birazcık evi toparladım ettim derken dün uyuyakalmışım erkenden ama ihtiyacım varmış. Gerçekten iyi geldi. Bugün de kalan hazırlıklarımızı yapacağız. Saat 12 dediğim gibi kızlar bilmiyorum kaç civarında gelirler. 6-7 gibi gelirler sanırım. Heyecanlıyım. Evime ilk kez gelecek olanlar var çünkü aralarında. Öncelikle hemen tavuğumu haşlamaya koyacağım ve böreklerimi saracağım. Ondan sonra saçlarımı kurutmaya geçeceğim. Böyle bir plan arasında bir plan yapıyorum. Sonra bütün işleri bitirdikten sonra sofrayı halledeceğiz. Hadi gelin bugüne de bu şekilde başlayalım. İlk işimiz tavuklarımı bir tencereye aldım. Bir parça göğüs eti kullanacağım. Üzerine sıcak su.
Sıcak suyu ekliyorum ve tavuklarımı haşlamaya bırakacağım. Hemen böreğimizin iç harcına geçiyorum. Şöyle dondurucumda pırasam ve ıspanağım vardı. Ispanaklı ve pırasalı böreği karışımını çok seviyorum. Atmıştım. Takipçim getirmişti bu arada. Kızım. Ispanağı da hemen. Şunu alırsam daha rahat karıştırırım diye düşündüm. Şimdi bu tarifi bence en çok soğan yakışıyor bir de. Çünkü soğan tatlımsı tadı veriyor ya. O yüzden büyük bir tane soğan kullanacağım. Lor peynirimi de koyayım. Bu böreklik lor. Başka bir peynir de tabii yine olur. Ay, soğanlar acı değilmiş Allah'tan, çok ağlatmadı. Geldik baharatlara. Tuz, toz biber ve karabiber ekleyeceğim sadece. Şimdi yufkalara sürmek için sos hazırlayacağım. Üzerlerine sürmek için de ayrı. Yani sadece sıvı yağ. Şöyle yarım bardak sıvı yağ. Bundan biraz azıcık da su ekliyorum. Yufkalara bunu süreceğiz. Şimdi ortamımız bu şekilde. 5 tane yufkam var. Artık içimin yettiği kadarını yapacağım. Şöyle bir tanesini alıyorum. Ve radyomu uzaklaştırayım. Bundan sürüyorum her yerine gelecek şekilde. Ne bölüyorum. Harcımdan yayıyorum içerisine. Şimdi şöyle sıkıca sarıyoruz. Etrafında döndürüyorum. Bir de alta sıkıştırıp tepsime alıyorum. Şimdi üzerine sürmek için sosumuzu hazırlıyorum. Sıvı yağ, yoğurt ve yumurta akı kullanacağım. Sarısını da yine üzerine süreceğiz nar gibi kızarması için. Ama sosu ayrıca bolca süreceğiz. Şöyle 4 kaşık yoğurt.
Böreklerim burada. Şimdi önce üzerlerine hazırladığım sostan dökeceğim. Arkasından yumurta sarısı süreceğim. Peynirli olanlara daha az sürdüm. Kızartıyorum çünkü onlar geldiğinde ısıtarak servis ederim diye düşündüm. Şimdi yumurta sarımı da sürüp sırayla fırına vereceğim. Oh, nasıl güzel gözüküyorlar, bakar mısınız? Şimdi bunları hem susamlı hem çörek otlu yapacağım. Sadece peynirli olanları susamlı yapacağım. Şimdi pastamızın son bir aşaması kalmış hatırlarsanız. Dilimleyip üzerlerine çikolata rendesi koymak. Yani sunum olarak bu şekilde yapacağım. Bakar mısınız? Cam gibi gözüküyor. Ne kadar güzel. Şimdi bunu 3'e ve sonrasında da böyle 5 parçaya böleceğim. Bir gözümde kestireyim önce. Şöyle. Bunun en güzel yanı her yerinin eşit olması borcamın. Şimdi şöyle çikolatalarımızı rendeledim ben bunları. Normal rendenin büyük kısmında. Ya çok güzel gözüküyor. Tam pastane işi gözüküyor valla. Tavuğum soğurken şu bitireyim şu çikolatayı. Güzelim benim. Efendim annem. Tavuğum soğurken sizinle sunumları hazırlayacağız. Önce bir saçlarımı kurutayım. Şimdi böreklerimin bir kısmı pişti. Diğer tepsisi pişiyor. Yemek istiyorum. Bakar mısınız? Pamuk gibi. Hatta altı da çok güzel kızardı. Şimdi bunları tepsiye alıyorum. Temiz bir havlu kapatacağım.
Geldik son tarifimize ve şehriye salatamızı hazırlıyoruz. Şimdi tavama önce biraz sıvı yağ aldım. 1 su bardağı şehriyeyi kavuruyorum. Sonrasında bir su bardağı daha ekleyeceğim. Ölçüyü arttırdım ben. Bu kısmını kavuracağız, bir kısmını kavurmayacağız. Bu arada diğer böreklerim de pişti. Hem çıtır çıtır hem de çok lezzetli gözüküyorlar. Onları da burada soğumaya bırakıyorum. Geldik tavuklu, yoğurtlu arpa şehriye salatamızın yapımına. Bütün malzemeleri hazırladım oyalanmamak için o aşamada sizinle. Hepsini şöyle direkt hazır bir şekilde görebilirsiniz. Malzeme ekleyip çıkarabilirsiniz. Şöyle bir 10 tane falan kornişon turşu var. Bir tane göğüs var burada. Haşladım. Suyunu hatta dondurucuya attım. Hem tavuk suyum hem et suyum var dondurucuda. Benim için de çok iyi oldu. Ramazan da geliyor hazır. Burada közlenmiş kırmızı biber var. Bir 5-6 tane doğradım. Burada da bir tutam dereotu var. Burada da bir paket mısırımız var. Şimdi birazcık göz kararı yapacağım. Bu efsane yoğurdu çok seviyorum biliyorsunuz ki. Siz süzme yoğurt da kullanabilirsiniz. Bakın bu zaten bayağı katı bir yoğurt. Aslında mayonez de ekleyecektim ama sanki arkadaşlarımdan birinin mayoneze alerjisi vardı diye hatırlıyorum ama çok emin değilim. Yine de eklemeyeceğim. Şimdi önce yapıp birazını ayıracağım. Burak da yer çünkü. O önce malzemeleri ekleyeceğim. Şimdi şehriyelerimi de ekliyorum artık. Şehriyelerim biraz soğumasını beklemiştim. Yani bunu sadece misafir için değil, normal zamanda da yapıp çocuklarınız bile kaşık kaşık yer. Çok lezzetli çünkü. Bundan Burak'a birazcık ayırıp gerisine sarımsak ekliyorum. Çok lezzetli bir tarif ve sarımsak gerçekten çok yakışacak. Bir 3 diş sarımsak ekleyelim. Şimdi son adımımız kaldı. Masayı hazırlamak. Çok şükür temizlik işim olmayınca gerçekten çok rahat oldu. Dünden Sevinç abla geldiği için evimiz tertemizdi. Şimdi hemen burayı hazırlıyorum.
Tüm işleri bitirdim. Saat daha 4:30. Şimdi kendime bir keyif kahvesi yapacağım. Yağmur başladı. Yağmur eşliğinde içeyim istiyorum. Bir yandan üzülüyorum, bir yandan seviniyorum. Tabii ki bol bereket olsun, yağsın, barajlarımız da olsun istiyorum. Ama Sevinç abla daha dün silmişti camları. Hem 2 hafta boyunca camlar kirli kalacak, hem de Sevinç ablanın emeğine üzülüyorum tabii ki. Yoksa bol bol yağsın. Çok güzel cama vuran yağmur. O kadar çok seviyorum ki. Şimdi böyle radyodan bir şarkı açıp kahvemi yudumlayıp burada birazcık keyif yapmak. Birileri benden önce bu keyfi yapıyor. Bakın. Bayağıdır burada Maya. Birkaç saattir burada. İçerisi hemen karanlık oldu. Kızlar da 6:30-7 civarında gelecekler. Burak gelir, yemek yer. Ondan sonra çıkar. Dünden kapuskam vardı. Bir de şehriyeli tavuklu şehriye salatasından da Burak'a ayırmıştım. O da hem proteinli olur. Böyle yoğurtlu da güzel gider yanında. İkisini koyarım. Ben yemeyeceğim çünkü akşam da onlarla yiyeceğim için kendimi tıkamak istemiyorum. Bir böreğin tadına bakarken <laughs> zaten atıştırmış oldum. O yüzden şimdi bir kahve yapalım. Ondan sonra devam edelim. Giydiğimi göstermedim size. Elbisemi yazın o kadar çok severek giydim ki şöyle önden ve yandan yırtmaç detayları var. İçime body giydim ve böyle zaten evde olacağız diye bunu giymek istedim. Aslında bir tane elbisemi giymiştim ama o biraz kısa geldi. Böyle hareket ederken hem terlememek adına bol bol elbiseler çok daha rahat oluyor evde. Böyle bir kombin yaptım bugün. Peki gel. Fırla. <laughs> Açayım diye miyavlıyor. Hadi gir bakalım. Kapatmıştım da şunları çıkmasın diye. Gerçi çıkmaz ama belli de olmaz. Evet, son hali masamızın bu şekilde. Kocişimi doyurdum. Çayı koydum. Parfümümü sıktım, hazırlandım. Artık tamamen hazırım. Onları bekliyorum. Saat 6:30. Dolaptakileri de getirdim. Tatlıyla salatayı dolaba kaldırmıştım. Streçlerini açtım üstlerinden. Hazır. Çayı da hazır ediyorum ki önce bunlardan yemek isterlerse diye. Kahveyi büyük ihtimalle sonradan içeriz. Çünkü şimdi herkese aç gelir diye düşünüyorum. Böyle bu sefer farklı, daha sıcak bir sofra oldu. Yani yakın kız arkadaşlarım olduğu için onlara böyle bir sofra hazırlamak istedim. Uzun zamandır sizinle hep misafir takımlarımı hazırlıyorduk. O yüzden bunlara yapalım istiyorum ama birkaç eksik fark ettim. Yani şöyle, daha doğrusu benim yemek takımlarım biliyorsunuz gümüş renkte olduğu için sunumlarım da, sunumluklarım da hep gümüş renkte. Mesela gold renkli şöyle sunum şeylerinden ihtiyacım var. Bunları gümüşe koymak zorunda kaldım gördüğünüz gibi. Biraz kötü gözüküyor. Mesela gold Olarak şöyle servis setlerine ihtiyacım var. Ya bunlar gerçi cam, böyle iki şöyle rengarenk gibi camları biraz değişik. İkisine de oluyor gerçi ama hani böyle bir gold sunumluklar var beğendiklerim. Onlardan sipariş vermek istiyorum. Sümeyye ile kızı geldi. Onları karşılayalım. Kızlar geldi. Biz tabii ki önce çocukların mutlu olacağı yere geldik, oturma odasına. Onlara ne açtık?
Öyle güzel bir çekim yeteneği var ki bana diyor ki
Kukuli. Onlar oyuncaklarıyla falan oynuyorlar. Şimdi ablamları bekliyoruz. Onlar da gelsin. Birazcık burada takılıyoruz şimdi.
harbiden çok iyi çekimleri var.
Azra gel kameraya bay bay yap. Merhaba arkadaşlar. Bakın Azra geldi. Ne yiyorsun?
Notları göreceksin videoda.
Evet, çok güzel.
ישמח חתני בקהל אמוני, יישא ברכה מעץ אמוני. ישמח חתני בקהל אמוני.
Bir tane fare yakaladım ben. Ne buldunuz siz?
Ne biliyoruz ama.
Yiyoruz. Bak bulmuş çikolatayı açmış. Afiyet olsun arkadaşlar.
İzin aldın mı?
Bizim abur cubur sepetini bulmuşlar. Evet.
Ya benim perdelerim falan da çok geç geldi.
Kızlar hediye almış bana. Doğum günü hediyesi bakalım.
Yalnız inşallah yoktur ha.
Ay sıcacık.
<laughs> Umarım ki.
Sıcacık bu. Şey peteğin üstünde miydi? Dın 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 dın. Aa, kız bu ne? Çok güzel.
Aa.
Hayır bundan yoktu.
Yok değil mi? Tamam, süper, çok sevindim.
<laughs> Pijama değil mi?
Evet.
Bakıyordum yeni. Link verdim ya dün. Bir pijama seti
Aa.
Dedim artık kış bitti, yazlık olsun diye.
daha alayım dedim. Evet.
Ay, pijama her zaman güzel bir hediyedir.
Ya kesenize bereket minnoşlar.
Çok severim.
Aynen. Hep severiz pijama ve pötikare hayranlığımı kim söylediyse, kim tahmin et.
Ve tam tarzının olması.
Evet, tam tarzı. <laughs> Cropsu. Gerçekten o kadar beğendim ki ve çok sorulacak kesin.
Ay, çok tatlı.
Herkes gitti. Gece sonu saat şu anda 10.45 ve artık evin düzenini sağlıyorum. Şu mendillerle güzelce sildim. Şimdi orta masanın üzerine yerleştireceğim. Sırayla koyayım. Şu aynada parmak izi olmuş. Hemen şipşak.
Ay, mıncıklamışlar aynayı.
Aynayı çok seviyor çocuklar hemen dokunmayı. Hop, mendillerimizle şipşak hallederiz. Son olarak mutfağı toplamaya geldi sıra. Burada gördüğünüz yığıldı duran bulaşıklar var ama aslında onlar hep kahve bulaşıkları, minik minik şeyler. Hızlıca onları da elden geçireyim ve işim bitiyor. Hemen makineyi çalıştıracağım.
Acaba Olmaz mı?
Sanmıyorum.
Koca bir bardak suyla gece sonu. Artık vlogumu burada kapatıyorum. Umarım severek ve keyifle izlemişsinizdir. Bu akşamımız böyle geçti. Oturma kısmında ne kadarını çektim hatırlamıyorum ama çocuklar olduğu için bir tık daha hareketli geçti. O yüzden kamerayı elime alma fırsatım çok fazla olmadı. Çok keyifliydi, çok güzeldi. İyi ki geldiler. Gerçekten böyle denk getirmek de zor oluyor. Sürekli nöbet tuttuğumuz için birbirimize denk geliyoruz. Böyle bu fırsatı da bulmuşken değerlendirelim istedik. Onlar çok uzun zamandır gelmek istiyorlardı. Bana ev hediyesi almışlar aslında ama o yetişmemiş. Bu doğum günü hediyemdi gelen. Çok beğendim. Aşırı tatlı bir pijama takımıydı. Şimdi artık bir sonrakinde büyük ihtimalle onu da hastanede verirler. Yine denk gelirse, hatta bu videoda denk gelirse gösterir. Eklerim buraya da ne hediye getirdiklerini. Umarım sizler de keyif almışsınızdır. Hepsi çok lezzetliydi. Salata muazzamdı. Mutlaka deneyin. Tatlı da aynı şekilde. Gerçekten pastane işi gibi olmuş. Hatta keki bir tık daha böyle ıslak olabilirdi. Benim gibi çok ıslak ıslak seviyorsanız birazcık daha fazla sütle ıslatabilirsiniz. Mesela bir su bardağı, 1,5 su bardağı sütle ıslatabilirsiniz. Bu da ama böyle olunca da çok güzel olmuş yine. Kurabiye zaten çok lezzetliydi. Bayağı bir şey çok fazla çıktığı için yarın ofise de göndereceğim. Buraklar da orada yesinler çayla beraber. Börek. Kızlar böreği çok beğendi. Hatta ablam onlar gidince bir kez daha yedi. Gerçekten çok güzeldi ve en az börek kaldı. Şu an dolaba kaldırdım. Yarın kahvaltıda ısıtırım. Onu da çıkarırım kahvaltıya diye düşündüm. Mutlaka deneyin. Sosu çok lezzetli. O yüzden böreği çok lezzetli yapmış. Böyle yumuşacık, dışı çıtır. Beğendiyseniz kanalıma abone olup beğen butonuna basarak beni destekleyebilirsiniz. Artık ben de pijama moduna geçip dinlenme kısmına geçeceğim. Saatimiz 11. Tüm işlerimiz bitti. Sizi seviyorum. Bundan sonraki vloglarda artık büyük ihtimalle Ramazan geliyor olur. Ve inşallah güzel Ramazan videolarına başlarız. Zaten seviyorsunuz sahur, iftar vloglarını da. Keyifli geçecek diye düşünüyorum. Herkese hayırlı Ramazanlar. Şimdiden sizi seviyorum. Sevgiyle kalın. Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.